Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Alparslan Selim'e sürpriz yumurta sürprizi yaptık.
Evet. <laughs>
Çok güzel değil mi oğlum?
Açıkçası.
Evet.
Ben, ben açacağım bunu.
Aç bakalım hepsine, bakalım neler çıkacak içinden.
Bak bakalım da açacak içinden. Anne, anne, hepsini, hepsini tek tek açacağım.
Efendim?
Hep, tek tek geldin. Hepsini ortaya koyacağım. Oturun. Hepsini de yiyeceğim.
<laughs> Hepsini açalım. İçindeki yiyecekleri buradaki tabağa koyalım. Tamam anneciğim?
Evet.
Sonra yersin ama önce açalım.
Ah.
Oyuncaklarına bakalım neler çıkmış.
Oturumu bakalım da çıkmış. Hadi de çıkacak.
Bakalım neler çıkacak.
Bu da çıktı.
Oyuncaklarını böyle önüne koy oğlum. Biraz sonra onların hepsini takacağız, ayarlayacağız.
Çıkacak. Orada.
Tamam, onlar orada, çöpler orada kalsın oğlum. Onları ben en son toplarım. Tamam anneciğim.
Evet. Ay.
Koy anneciğim oraya oyuncaklarını. Heh, çöple, çöplerini.
Ay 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 ay.
Aferin anneciğim. Bakalım neler çıkacak oğlum içinden.
Bakalım tadı çıkacak.
Merak ediyor musun?
Evet. <laughs> Bir
Arkadaşlar siz de merak ediyor musunuz?
Evet. Aa düştü yine.
İçinden şeker çıktı bir tane.
<laughs> Bir tane.
Aa, iki tane mi şeker çıktı içinden?
Evet.
Yok, biri diğerinden çıkmış. Bak oğlum, ayağının orada da var bir tane. Onu da koy oraya.
Bir tane.
En son onları, oyuncakları yapacağız.
Yapacağız. Aa, bu, bu çocuk sayı. Bu çocuk sayı.
Evet anneciğim.
Sayı. Bu çocuk sayı.
Evet anneciğim.
<laughs> Çok güzel. Çok güzel. Bu ne?
Bilmiyorum.
Gogo baba işte.
Ne varmış? Kurbağa mı?
Gogo. Evet.
Evet, kurbağa var resim üzerinde.
Gogo baba işte.
Evet.
Çocuk çocuk.
İçinde kurbağa mı çık çıkacak bakalım.
Goma var mı? Goma var yok mu?
Kurbağa var mı? Kurbağa yok mu? Bence sadece resimde kurbağa var oğlum.
Goma yok.
Yok, tamam.
Ay, bir de sıkı gir gir. Bu, bu da bir, bir de bir de bu da çıktı.
Evet, şeker, lollipop.
Evet. Evet.
Ama onların hepsini bir anda yemeyeceksin değil mi oğlum? Sırayla yiyeceksin.
Evet.
Fazla şeker yemek dişlere zararlı değil mi anneciğim?
Evet. Çocuğu çocuğu işte çocuğu yemek yemezsin.
Dişleri çürütür. Evet, dişleri çürütür ve yemek yiyemeyiz.
Evet. Bu da açtım.
Ve o çikolata, onu e, koyalım oraya. İçinde de onun oyuncak var.
Şimdi oturacak o.
Koydum bir de. Bunu bu şimdi burada açacağım.
Onun kenarındaki bu tutacak yerler var ya oğlum.
Ha?
Onun kenarında tutacak yerler var ya, oradan açacaksın.
Evet, mesela orada orada açacağım. Oo. Onu bakalım içine ne çıkacak. Bakalım hepsi.
Bakalım içinden ne çıkacak.
Evet.
<laughs>
Açamadım onu.
Açamadın mı anneciğim?
Evet.
Birazcık daha zorla.
Evet.
Birazcık daha zorla bakalım.
Hmm. Bir de buradan açacağım. Bir de buradan açacağım.
Bir de oradan dene bakalım.
Bir de buradan.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Kalsın. O da benim. Ah.
Bu yakışıklıyı takip etmek için kanalımıza abone olup videolarımızı izleyin.
Bu da, bu da, bu da. Bu, bu senin.
Tamam, otur anneciğim.
Bu da hepsini sonra.
Bunları açamadın mı sen?
Açamadım.
Tamam gel. Tut. Bir kenarından sen tut. Şöyle geç karşıma anneciğim. Hı.
Tuttum.
Bir kenarından sen tut. Bir kenarından ben tutayım.
Evet.
Şuradan bak, şuradan. Şuradan anneciğim. Şuradan anneciğim. Tut. Hı.
Tuttum. O da bana ver.
<laughs>
Kadın tut bu da.
Açtın mı?
Aç. Çok susadım.
Ver ben açayım vereyim sana.
Evet. Anne aç ver o da.
Tamam otur sen. Şu diğer çikolatalarını ye dur.
Yok, o da sonra içeceğim ben. Bu da açtı, bu da.
Çikolatalarını ye oğlum, onların içindeki oyuncakları da çıkar.
Baba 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 o da sonra içeceğim.
Şimdi tamam, şekerleri sonra yersin. Çikolatalarını ye, erir yoksa.
Acaba evet. Ne anne çok fazla sıkı cebesi dışarı tuttuğu ama.
Efendim anneciğim?
O çocuk fazla sıkı çikolata bugün cebesi dışarı düşürdü ama.
Çok fazla çikolata şeker.
Yemek yemez.
Çok fazla çikolata ve şeker yemek dişleri çürütür mü?
Evet.
Anne, evet anneciğim haklısın. Doğru söylüyorsun. O zaman yeme onları, tamam mı?
Evet. O da, bu da kaçacak kadar yaşayacağım. <laughs> No, no, o, o da açtım. No da.
Tamam. Bunları açalım. Gelelim biz.
Anne, o, o, o.
Evet, annesi ona yardım etti ve o oyuncakların arasını açtı. Şimdi onları da açmaya devam ediyoruz.
Ne, anne, bir de açtım.
Evet, onların arasını açtım. Sen şimdi içlerini açacaksın.
Evet, evet, bir daha açtım. Aç.
Hadi, hadi anneciğim içlerini de açalım bakalım neler varmış.
Ama ben açacağım.
Aa, evet açacaksın.
Ama burada ocak var.
Aa evet. Bakalım onda da ne çıktı? Oyuncak mı çıktı?
Evet.
Tamam, onları biraz sonra kuracağım ben.
Bakacağım.
Alparslan Selim onlarla oynayacak değil mi anneciğim?
Bakacağım. Hı? Bu da gitti. Ama burada bir şeydi. Burada bir şey değil.
Orada ne varmış? Orada da aynı şekilde oyuncak varmış. Küçük küçük oyuncaklar.
Küçük küçük ocak ocak var.
Oyuncakları, evet oyuncakları oyuncakların yanına koyalım. Yiyecekleri de yiyeceklerin yanına koyalım.
Evet.
Yiyeceklerin hepsini bir anda yemeyeceksin değil mi anneciğim?
Evet. Bir bir yiyeceğim.
Birer birer mi yiyeceksin?
Ah evet.
Her gün bir tane.
Kadar kadar çok zor. Arkadaşlar arkadaşlar çok zor.
Çöpleri de oraya biriktiriyoruz.
Arkadaşlar oğlunuz böyle.
Oyuncaklarımızı da oraya.
Acıkması o o ya.
Yiyeceklerimizi de tabağa.
Atapacı. Oh! Anne bu ne?
Ne çıktı anneciğim ondan?
Bu ne?
Aa bakayım ne o? Ver bakalım neymiş. Oyuncak mı yiyecek mi?
Ocak. Yogat.
Bu oyuncak galiba oğlum.
Agalat.
Oyuncak. Oyuncaklarını oraya koy anneciğim.
Ocak değil, gat.
Tamam.
Ocak. Ocak. Ocak içinde bir bir şey var.
Evet, sert bir şey var. Bak en, onları en son açarken bakacağız.
Ocak abi. Ocak abi. Ocak abi.
Oyuncak araba mıymış o?
Evet.
Bakalım biraz sonra bakalım hepsini açacağız.
Bunu da açacağım ben.
O yiyecek galiba oğlum, kaşık var. Aa, evet anneciğim o yiyecek.
Yiyecekmiş.
Aa, onu da koyalım oraya. Tamam anneciğim, erimiş o biraz galiba. Onu da tabağa koyalım.
Galiba, galiba, böyle bir galiba. Ama anne bu da çekirdeği erimiş.
Evet erimiş o biraz.
Erimiş baba. Bu çünkü
Aa, o da kaşıkla oğlum galiba, o da e, çikolata.
bu da çikolata. Bu hepsi, bu da hepsi çikolata. Baba.
Sen çikolatayı çok mu seviyorsun?
Evet. <laughs> Baba biz baba da çikolata yapmış. Ama baba bu da baba bana çikolata yapmış.
Hı. Çok güzel mi almış?
Evet, evet, evet. Bu da bu da hepsi ne bu bu kaşıntı var. Bu bu da bu bu da çikolata.
Aa, evet oğlum, kaşık varsa o da çikolatadır.
Evet. Ah.
Kaşığı düşürdüm. Kaşığı da koy oraya.
Evet.
Hı.
Koş. Koşuya koydum koydum. Neden basacağım? Anne, ama ama bir çok bu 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 ama bir çok yenizler.
Evet anneciğim. Ab- Ablayla abinin oradaki yediğin çikolatadan mı?
Anne. Evet.
Tamam. Aynısındanmış evet.
Evet. Acaba baş.
Tamam onu da yiyeceklerini oraya koyalım oğlum. Çikolatalarını oraya.
Ah. Evet.
Bu onun hepsi, hepsi çikolata, çikolata.
Çikolata ve şeker.
Aa, bu da, bu da, bu da da kaşık var. Bu, bu galiba bu da da çikolata.
Evet, galiba o da çikolata.
Evet.
Kaşıklı olanlar yiyecek olan çikolata tarafı, diğer tarafta oyuncak tarafı yapmışlar.
Hı. Evet. Evet, arkadaşlar. O burada da yeni.
Evet, bakalım ne varmış. Orada da mı aynı?
Evet.
Çok güzel.
Çocuklar.
Tamam. Biz şimdi oyuncakları yapıyoruz değil mi oğlum?
Evet, çocuklar yapıyoruz.
Bakalım neler çıkmış oyuncaklarda.
Evet. Bu da yap.
Ge- Yapıp hemen geliyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz oyuncaklarımızı yaptık geldik.
Evet, evet, çocuklarımızı geldik, geldik.
Değil mi oğlum? Evet.
Evet, geldik.
Bu bir tanesinden çıkan oyuncak. Ne bu oğlum?
Aa, Azan.
Aslan. Bu cama falan yapışıyor.
Evet. Evet, evet.
Bundan biz daha sonra oynayacağız Alparslan'la, değil mi anneciğim?
Evet. Bu bunu da sonra olacağız.
Evet. Hepsiyle daha çok sonra oynayacağız. Bu ne oğlum?
Aa, dönen, dönen Evet.
Dönen oyuncak değil mi anneciğim? Bir tane döndür bakayım.
Evet. Hı. Bu.
O tutma yerinden tutacaksın anneciğim. Öbür tarafına. Öbür tarafına anneciğim. Tutma yeri var ya.
Hı.
Tutma yeri.
Bu bu.
Hı hı, oradan tutacaksın. Evet. Aynen öyle oynayacaksın. Aa, çok güzel döndü.
O. Evet. O.
Tamam anneciğim. Hadi diğerlerini de gösterelim. Onlar da oynar seninle güzel güzel. Bu da bir gitar çıktı. Bu da fırlatmalı galiba. Göster bakalım anneciğim arkadaşlarına. Aa, çok güzel fırladı.
Evet.
Tamam gel anneciğim. Onu sonra buraya koy, sonra takarız oynarız. Hadi gel anneciğim. Gel buraya. Hadi gel anneciğim. Daha burada çok oyuncaklarımız var. Bak burada bir müzik aleti. <laughs> En çok onu mu beğendin oğlum sen içlerinden?
Evet.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi onu da koyalım. Diğerlerini de gösterelim ondan sonra. O da uçtu. Tamam anneciğim, bak burada bir de cetvel var. Oğlum hadi gel, onu sonra oynarız gel.
Yok. Ben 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 bunu çocuk beğendim.
Bak burada bir de cetvel var.
Ben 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 bunu çocuk beğendim.
Onu da mı çok beğendin? Tamam anneciğim, onu da biraz sonra oynarız. O çok etrafa da gidiyor. Biraz sonra oynarız.
Evet.
Bunları arkadaşlarına gösterelim.
Yok.
Göstermeyelim anneciğim bunları da.
Ha?
Diğer oyuncaklarını da göstermeyecek misin arkadaşlarına?
Evet.
Bu ne oğlum?
Çocuk. Aa, bamba.
Lamba mı?
Yok.
Ne bu?
Bu ne?
O böyle e, gitar şeklinde atacak yapmışlar onu. Böyle bastırıyorsun atıyor.
Evet.
Bu, bu da böylesin attım. Yukarı attım.
Ha, uçtu.
Dostum.
<laughs> Tamam anneciğim, şunları da gösterelim.
<laughs>
Ondan sonra biz onlarla oynamaya devam edelim. Tamam mı anneciğim? Bu? Bu ne oğlum?
Baba.
Bu ne? Bu ne anneciğim?
O olacak seni.
Cetvel bu.
Saçlar.
Cetvel.
Baba.
Cetvel. Cetvel anneciğim.
Oh, yine oldu.
Alparslan Selim diğer oyuncakla oynamaya daldı. Bu ne anneciğim? Bunu ne yapılıyor?
Aa, araba, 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 araba çivi sökmeyi, sökmeyi biliyor.
Evet, arabanın vidalarını söküyor değil mi?
Evet.
Tamir aleti.
At, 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 o.
Tamir aleti değil mi anneciğim?
At, at, at.
Bu ne Alparslan? Peki bu ne? Bu ne oğlum?
Ona.
Tenceremizin kapağı düştü. Tencere.
Evet. Ben, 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 ben bunu yemek yapacağım.
Hadi sen şu şeyle oynamayı çok sevdin. Onunla da müzik çal biraz.
O düştü. Evet. Ben de bir şey alacağım.
Çal hadi.
Hı? Hı?
Biz oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel videolarımız geliyor yakında.
Ayakta ayakta kal.
Takipte kalın.